Yaşasın tiyatro! Yaşasın tiyatro!
Amatör tiyatrocular Denizli'de buluşmaya devam ediyor.
Denizli'yi çok beğendim. Bu ikinci senedir Denizli'ye geliyorum. Çok iyi kalpli, mehriban bir insanlar var. Zaten çok da sanatseven insanlar var ve çok da sizlere teşekkür ediyorum.
Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Uluslararası Amatör Tiyatro Festivali 33'üncü kez perdelerini açtı.
Urmiyədən gəlmişik. Teatrı çox sevirik, çox istirik. İnşallah ki, bais ola kulli dünyada.
1984 yılından beri düzenlenen festivale birçok ülkeden katılım oldu.
Faslı arkadaşlarla birlikteyiz. Tercümanımız aracılığıyla röportaj yapıyoruz. Deniz'deki tiyatro konusunda ne düşünüyorsunuz?
Allez, les personnes et les gens de Turquie.
Türkiye'de ilk defa böyle bir tiyatroyu temsilen geliyoruz. Çok mutluyuz.
Festival aynı zamanda dünyanın ilk ve en eski amatör tiyatro festivali olarak anılıyor.
İki oyunla katıldık bu festivale. Biri bu akşam, yani 27 Nisan Kongre Merkezi'nde oynayacak. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin yaranmasının 100 yıllığına həsr olunmuş Herkes Bir Kahraman adlı hayat hikayesi oynayacak.
Tiyatro severlerin atölye çalışmalarına da katılabileceği festivale Ali Hakan Beşen, Pervin Ünalp, Erkan Pektaş, Ruhi Sarı, Mert Turak, Burak Alkaş, Erhan Yazıcıoğlu, Nedim Saban gibi oyuncular katılacak.
Türkiye bizim gurur yerimiz. Türkiye'nin ayağına değen taş bizim yüreğimize değen ok gibidir. Çok severik, izleriz, destek olmaya çalışırız her birimiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.